Her gece yastığıma oy yaslayken başımı, içimdeki duygular da akıtırlar yaşımı. Bırakın acı kalsın ay Trabzon Maçka Hatti. Kalyanı seller alsın ay burada her şeyim battı. Bırakın acı kalsın Maçka Trabzon Hatti. Yıkılsın Maçka kalyan oy burada her şeyim battı. Bir şerit gibi geçer yaşadığım yıllarım. Eskilere dalınca da çok şeyler hatırlarım.
Oo!
Bırakın acı kalsın Trabzon Maçka Hatti.
Do
Yıkılsın Maçka kalyan oy burada her şeyim battı.
şeyim battı.
Hiç kimse geçmişini de dostlar unutamaz ki. Sürekli yorum yapsa da insan yaşayamaz ki. Bazı hesaplar böler gece uykularını. Sabahtan hatırlarsın ay acı rüyalar.